Evet arkadaşlar, şimdi günlük blog konusuyla devam edelim. Günlük nedirle başlayalım ilk olarak. Günlük, yaşanan olayların, edinilen izlenimlerin günü gününe yazılmasıyla oluşan anlatıma biz günlük diyoruz arkadaşlar. Tarihsel gelişimine de bir bakalım. Şimdi günlüklerde yazar başından geçen olayları önemli önemsiz ayrımı yapmadan anlatmaktadır. Günlükler sadece yazarların iç döktükleri yerler değildir. Bunlar aynı zamanda dönemin sosyal, siyasal, kültürel olaylarına dair de bize bilgi vermektedir. Günlük türünün tarihsel gelişimine baktığımız zaman günlüklerin ilk örnekleri diyebileceğimiz defterler bir ihtiyaçtan ortaya çıkıyor. Bir takım kamu kuruluşlarında yapılan işlemlerin unutulmaması amacıyla tutulan defterler aslında ilk günlük örnekleri olarak Romalılarda biz görüyoruz. Edebi özelliği olmayan bu defterlerde sadece günlük yapılan işlerin kaydı tutulmaktadır. Günlüklere benzer bu defterlerin savaş ve gezilerin not edilmesi için de kullanıldığı görülmüştür. Şimdi edebi değerdeki ilk günlükler Rönesans döneminde yazılmıştır. İngiliz edebiyatçı Fanny Burney tarafından sarayın dedikodularına ve pek çok olaya ilişkin duygusal izlenimler yer almaktadır. Romantizm akımı sanatçıların içe kapanık ruh hallerini yansıttıkları günlükler aynı zamanda bu türün edebiyattaki yerini de sağlamlaştırmıştır. Türk edebiyatında bizim günlük olarak adlandıracağımız ilk örnek ruznamelerdir. Bu batılı örnekleri bunun Tanzimat döneminde verilmiştir. Türkiye'de günlük türünde yayımlanmış ilk eser de Seyahat Günlüğü'dür. Kitabın yazarı da Direktör Ali Bey'dir. Irak, Hindistan ve Mısır'ın çeşitli bölgelerinde görev yaparken günlük tutmuş. Bunları da Seyahat Jurnali adıyla 1898 yılında yayımlamıştır. Bir diğer önemli günlük de Nurullah Ataç'ın gazetede Günce adıyla yayımladığı yazılar olmuştur arkadaşlar. Günlük türlerine bakalım şimdi. İçe dönük günlüklerimiz var. Bir de dışa dönük günlüklerimiz bulunmaktadır. İçe dönük günlüklerde yazar günlükleri kendi kendine konuşarak yazıyor ve bu içe dönük günlüklerde bir yerde yazarın kendi içine dökme yeri olarak karşımıza çıkmaktadır. İçe dönük günlükler üslup ve amaç bakımından denemeleri andırabilir ama en önemli farkı şudur. Denemelerde bir kronoloji yoktur ama günlüklerde bir kronoloji bulunmaktadır. Dışa dönük günlüklere baktığımız zaman da yazar yaşadığı dönemin profilini çıkarmaya amaçlamaktadır. Siyaset ve sanat hayatındaki gelişmelerden, sosyal ve bilimsel olaylardaki gelişmeleri günü günü notlar ederek anlatır ve bunları okuyucuya sunar. Yazar bu olay ve gelişmeleri günlüklere not ederken öyküleyici ve betimleyici anlatıma da sık sık Başvurmaktadır. Aslında dışa dönük günlüklerde şunu biz görürüz. Dışa dönük günlüklerin en önemli özelliği bunların o dönemin şartlarıyla ilgili bize bilgi vermesi olabilir arkadaşlar. Burada okuma zamanları var. Burada günlük örneklerimiz var. Bunlarla ilgili etkinliklerimiz var. Bunları lütfen yapalım. Çünkü bunlar bizim için önemli. Şimdi blog yazmaya geçelim. Blog nedir arkadaşlar? Blog da şu. Teknik bilgi gerektirmeden kendi istedikleri şeyleri, kendi istedikleri şekilde yazan insanların oluşturdukları günlüğe benzeyen web siteleridir. Yani günlükle blog arasındaki en büyük temel ayrım şu. Günlükler genellikle hani yazılı olarak tutuluyor ama blog dediğimiz şey web siteleri üzerinden yapılmaktadır. Ve özellikleri şunlar. Blog yazıları genellikle güncelden eskiye doğru sıralanır. Çoğunlukla gönderinin altında yazı adı ve gönderi zamanı bulunur. Yazıların altına yorum yapılabilmesi blogların en önemli özelliğidir. Bu yorumlar bloğu dinamik hale getirir. Günümüzde bu blog yazmak için hazırlanmış önemli programlarda bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi blog türlerine bakalım. İşte kişisel blog, temasal blog, topluluk blogları ve kurumsal bloglar olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Kişisel bloglar internet üzerinde bireysel olarak oluşturulan, genel veya belli bir odak noktası olan bloglardır. Temasal bloglar arkadaşlar sadece belirli bir alanda yazılan gönderilerin yer aldığı ve belli konuda uzman kişiler tarafından düzenlenmiş bloglardır. Temadan buradan çıkartabiliriz. Topluluk blogları üyelik sistemine sahip olan ve bu üyeliklerin yazdıkları gönderilerden meydana gelen bloglardır. Kurumsal bloglarda şirketlerin kendileriyle ilgili haber ve duyurularını daha samimi bir şekilde halka ulaştırabilmek için kurdukları bloglardır ve dünyada ve iş hayatında oldukça önem kazanmıştır. Türkiye'de de az sayıda da olsa bazı şirketler bu kurumsal blog hizmetini sunmuşlardır. Hatta çocuklar burada Microsoft'ta da bu kurumsal blog örneği görebilirsiniz. Microsoft'un böyle bir uygulaması var. Burada etkinliklerimiz var. Bunları mutlaka yapalım. Bu etkinlikler güzel. İstiyorsanız ben size bunları açabilirim. Hatta şöyle yapalım. Hadi birlikte çözelim. Bakın. Boş boş bırakılan yerlere doğru ifadelerle tamamlayın demiş. Bloglar kolayca yazılabilen, teknik bilgi gerektirmeyen web siteleridir. Blog yazılarının altında genellikle yazarın adı ve tarih bulunur. Belli bir konuda kişinin kendisine özel olarak oluşturduğu bloglara kişisel blog adı verilir. Blogların altında yorumlar bölümü bulunur ve bu takipçilerle aradaki etkileşimi, iletişimi kuvvetlendirir. Fotoğrafla ilgili Yazıların, fotoğraf makinesi tanıtımlarının, seçilmiş fotoğrafların yayınlandığı, fotoğraf yarışmalarının düzenlenen bir blogda belli bir konuda olduğu için temasal blog örneği olmuştur arkadaşlar. Bundan sonra bir konumuzda konu değerlendirme testlerimiz var çocuklar. Lütfen sizden ricam bu konu değerlendirme testlerini yapmanız. Çünkü konu değerlendirme testleri bizim için oldukça önemli. Bunları mutlaka çözelim arkadaşlar. Şimdi günlük nasıl yazılır? Blog ve günlük yazımına bakalım. Şimdi arkadaşlar günlük yazmak bütünüyle kişisel bir eylemdir. Tüm edebi türler içinde belli bir yönüyle en çok öne çıkan tür günlüklerdir. Günlük yazarı, yani bu açıdan bakıldığında günlük yazarının diğer yazma etkinliklerinden ayrılan yönü direkt çok fazla kişiselliği içermesidir. Çünkü siz kendi iç dünyanızı, kendi içinizden geçenleri, çok büyük bir öznelliği günlüklerde ortaya koyarsınız arkadaşlar. Şimdi günlük yazarken önemli olan noktalarının hemen altını çizelim. Şimdi önemli olan yaşantıların, yaşanılan günün özetlemesi değil, bende bıraktığı izlenim ve duygulardır. Günlükler sıcağı sıcağına yazılmalıdır. Yani o an, o gün mesela gün içinde yaşadığınız şeyi hemen akşamında günlüğünüze geçirmeniz gerekmektedir. Ve günlüklere tarih atılmalıdır. İsterseniz şehir ismini de yazabilirsiniz ve bütün metinlerde olduğu gibi, tüm edebi metinlerde olduğu gibi yazım ve noktalamaya çok dikkat etmemiz gerekmektedir. Yine burada bir etkinliğimiz var. Şimdi blog yazımına bir bakalım. Ve blog yazarken, yani blog oluştururken internet ortamında nelere dikkat etmeliyiz? Sevilen, ilgi duyulan konu sıkıntısı yaşanmayacak, insanların ilgisini çekebilecek bir alan olmalı. Blog için konuyla ilgili dikkat çekici bir isim bloğa verilmeli, isim olarak. Blog için sitenin önerdiği konuya, içeriğe uygun bir şablon seçilmeli. Sitenin yönlendirmesiyle gereken kullanım alanları, ayarları yapılarak blog sayfası kullanılabilir hale getirilmeli. Blog sayfasına günlükler için olduğu gibi belirli aralıklarla düzenli biçimde ilgi çekici yazılar yazılmalıdır ve aslında blogda önemli olan şey görselliktir arkadaşlar. Yani sizin blogunuzu görsellerle desteklemeniz gerekmektedir arkadaşlar. Günlük ve blog yazımına ilişkin bunları örnek verebiliriz. Peki, burada yine etkinliklerimiz var. Bunları mutlaka çözün. Şimdi geldik Türkçemizin son konusuna. 9. sınıfın son konusudur arkadaşlar. Çatılarına göre fiiller. Biz fiili cümlenin öznesine veya nesnesine göre kazandığı özelliğe çatı diyoruz arkadaşlar. Şimdi Fiilde çatıyı iki gruba ayırırız. Bunlardan birincisi öznesine göre, ikincisi nesnesine göredir. Öznesine göre çatı, etken, edilgen, dönüşlü ve işteştir. Nesnesine göre ise geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgendir. Burada önemli olan arkadaşlar eklerdir. Öznesine göre çatıda L, N ekleri ve Ş ekleri önemlidir. Nesnesine göre çatılarda da ıtır, dır, T, R, dır. Öznesine göre de L, N, Ş. Bu ekleri asla unutmayın. Öznesine göre çatıda L, N, Ş ekleri, nesnesine göre eklerde de çatılarda da ıtırdır ekleri. T, R, dır eklerimiz önemlidir. Şimdi burada bir metin vermişler çocuklar ama ben bu metinden önce size direkt konuyu anlatmak istiyorum. Daha sonra bu metne dönüp bizden neler istediğini anlamaya çalışalım. Şimdi birincisi olarak öznede çatıya bakmak istiyorum. Öznesine göre çatılarda etken çatılı fiillere bakalım. Şimdi etken çatılı fiillerin özelliği şudur. Gerçek özne alır. Bizim için önemli olan öğe budur. Gerçek özne alması ve ikinci, bakın biraz önce söylediğim gibi L, N ve Ş ekleriyle türetilmemiş olması gerekmektedir. Gerçek özne nedir? Yükleme yöneltilen özne sorusuna cevap vermekle kalmayıp cümlede işi gerçekten yapan öznedir. Anlaştık mı? Mesela şuradaki örnekten bakalım. Böyle sıradan romanları okumam. Okumam, yüklem. Okumayan kim? Ben. Arkadaşlar gizli özne bile olsa burada okumayan kim sorusuna ben bir cevap bulmuşum. Dolayısıyla burası etken çatılı, yani okumam fiili etken çatılı bir fiildir. Neden? Hem gerçek öznesi var hem de L, N ve Ş eklerini bünyesinde barındırmıyor arkadaşlar. Unutmayın, sözde özne de bir gerçek öznedir. Devam edelim. Edilgen çatılı fiillere bakalım. Edilgen çatılı fiiller de etkenden farklı olarak şöyle bir şey yapılır. İşi yapan belli değildir. Yani gerçek özne yoktur. Gerçek özne olmadığı için biz burada sözde özne var deriz. Ve şimdi L ve N ekleri karşımıza çıkmakta. Evet, örneğimiz varsa oradan devam edelim.
Şimdi sözlü özne demiş ki sözlü özne, özne gibi görünen, sorulara cevap veren ama işi yapmayan öznedir. Hemen buradaki örneğimize bir bakalım. Toplantı bir saat ertelenmiş. Ertelenmiş yüklem. Ertelenen ne? Toplantı özne. Peki toplantı kendi kendine mi bu işi yapıyor? Hayır. Toplantıyı erteleyen birileri var. Ama burada bu cümlede yok. Toplantı kendi kendine ertelenmez. Bir müdür ertelemiştir. Belki çalışanlar ertelemiştir. Ama toplantı bu işi kendi kendine yapmaz. Bir de ertelemek. Erteden ertelenmiş. Bakın dedik ki L ve N ekleri. L ve N ekleri olur dedik. Erteden erte isim kökü, ertelemek isimden fiil, yapım eki. Bakın ertelenmek. Gördünüz mü? İşte burada bir edilgenlik ekimiz bulunmaktadır. Mesela ben bir örnek vereyim hemen. Mesela duvar boyandı. Duvar boyandı. Boyandı yüklem. Boyanan ne? Duvar özne. Duvar kendi kendine mi boyayacak? Hayır. Bir usta gelip duvarı boyayacak. Ama bakın burada o kişi yok. Neyi görüyoruz? L, N ekini. N eki. Mesela adam işten atıldı. Adam işten atıldı. Atıldı yüklem. Atılan kim? Adam özne. Adam kendi kendine mi işten atılacak? Hayır. Onun bir müdürün ya da birisinin işten atması lazım. Bakın burada da L ekini gördük. Il olarak gördük ama burası sessizle bittiği için burada bir sesliyle başlayan bir yardımcı ses almış yanına. Bakın burada da L eki var. Adam işten atıldı. Atıldı yüklem. Atılan kim? Adam. Ama adam kendi kendine atılamaz. Duvar boyandı. Boyanan ne? Duvar. Ama duvar kendi kendine boyanmaz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Dönüşlü çatıya. Şimdi burada olay şu. İşi yapan da işten etkilenen de aynı kişilerdir. Ben size buradaki örneklerden daha kolay bir örnek vereyim. Ayşe süslendi. Bakın süslendi. Yine burada L ve N eklerini görüyorsunuz çocuklar. Bakın L ve N ekleri burada yine var. Edilgende olduğu gibi. Ama burada ne farkı var? Burada gerçek özne var.
Gerçek özne. Bunu unutmayın. Süslendi yüklem. Süslenen kim? Ayşe. Bakın işi yapan da Ayşe, işten etkilenen de Ayşe. Dolayısıyla burası dönüşlüdür. Dönüşlü. İşi yapan da benim, işten etkilenen de benim arkadaşlar. Devam edelim. Şunları açalım. Bakın. Bugün çok sıkılmıştım. Sıkılmak. Sıkmaktan bakın sıkılmak. Sıkılmıştım yüklem. Sıkılan kim? Ben. Gizli özne. Bakın. Gerçek özne var mı? Evet. Burada sonuçta işi yapan bir özne var. Gizli bile olsa bu gerçek öznedir. Sıkılan da benim. Bu işten etkilenen de benim. Dolayısıyla burası dönüşlüdür. Anlaştık mı arkadaşlar? İşi yapan da benim, işten etkilenen de benim arkadaşlar. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Hemen buradan bakalım. Bakın, dönüşlü çatılı eylemlerde edilgen eylemler gibi L ve N eklerinden birini alıyor. Ancak gerçek özneleri var. Yani dönüşlü çatılı eylemlerin gerçek özneleri var. Dönüşlü çatılı eylemler de etken çatılı eylemler gibi gerçek özne alıyorlar. Ama etken çatılı eylemlerde L ve N ekleri bulunmuyor. Dolayısıyla şöyle devam edelim. Dönüşlü fiillerde gerçek özne var. L, N ekiyle türetilmişlik vardır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Ama etken çatılı fiillerde yine gerçek özne vardır ama L, N eki yoktur. Anlaştık mı? Yani şöyle yapalım. L ve N eki edilgen ve dönüşlü eylemlerde var. Ama edilgen eylemde sözde özne varken dönüşlüde gerçek özne bulunur arkadaşlar. Peki devam edelim. Demiş ki aşağıdaki cümlelerde fiiller dönüşlü çatılıdır. İşten gelen babasına sımsıkı sarıldı. Sarıldı yüklem. Sarılan kim? O. İşi yapan da o, işten etkilenen de o. Mesela geçen ay bir seminere katıldım. Katıldım yüklem. Kim? Ben. Bakın L ekim var. Sevindim. N ekim var. Etkilendim. N ekim var. Söylenmek N ekim var. Mesela hangi işi versem söyleniyorsun. Söyleniyorsun yüklem kim?
Sen. Söylenen de sensin. Sonuçta bu durumdan etkilenen de yine sen olacaksın arkadaşlar. Evet, devam edelim. İşteş çatılı fiiller. Burada eylemi ya karşılıklı yaparız biz arkadaşlar ya da birlikte. Bakın burada da vermiş. Burada da ş ekini alır. Yani bu ış, iş, uş, üş olabilir. Burada eylemi ya karşılıklı yaparız ya da birlikte yaparız. Devam edelim. Şimdi örnekleri inceleyelim. Bir konuda anlaşalım. Anlaşmak karşılıklıdır, işteştir. Herkes otobüse doluştu. Birlikteliktir, işteştir. Bakın ş eklerim var. Yine mi tartışmışlar? Tartışmak karşılıklıdır, işteştir. Saatlerdir bekleşiyoruz. Bekleşmek birlikte yapılır, işteştir. Yani ş ekini görmemiz gerekiyor. Yalnız ş ekini görmek sadece yetmiyor. Eylemin karşılıklı veyahut birlikte yapıldığını bize anlatması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonrasında bir çatılarına göre fiillerin özellikleri var. Şimdi bunu sizin yapmanızı istiyorum sevgili 9. sınıf öğrencilerim. Ve videoyu izledikten sonra, yani bu video size atıldıktan sonra ilk online dersimizde bunları çözeceğim size. İlk online dersin cümleleri bunlar olacak. Dolayısıyla çatı videosu geldikten sonra buradaki bu etkinlikleri yapın. Sonra online derste birlikte yapalım. Gelelim nesnesine göre fiillerde. Biz nesnesine göre fiilleri, yani çatısına göre fiilleri kaça ayrıldık? Geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan. Dörde ayırdık. Geçişli, geçişsiz, ettirgen, oldurgan olarak. Peki, şimdi parçayı geçelim. Hemen geçişli fiillerle başlayalım. Bakın. Arkadaşlar, geçişli fiil dediğimiz şey nesne alabilen fiillere biz geçişli fiil deriz. Nesne alan ne demek? Cümlenin öğelerini bulurken neyi, kimi, nereyi veya ne? Çünkü bakın neyi, neyi, kimi, nereyi. Bunlar belirtili nesneyi buldururken ne belirtisiz nesneyi buldurur. Yani benim Yüklemim yani fiilimin bu bir nesne alması gerekiyor. Örneklere bakalım. Yarın gelemeyeceğini öğrendik. Öğrendik. Neyi öğrendik? Bakın sordum. Yarın gelemeyeceğini. Demek ki öğrendik fiili geçişli. Bir konu daha bugün öğrendik. Ne öğrendik? Bir konu. Ne? Geçişli. Çünkü nesne alabiliyor. Daha bu sabah öğrendik. Öğrendik yüklem. Bakın çocuklar, cümlede daha bu sabah öğrendik cümlesinde nesne yok. Ama öğrenmek fiili nesne alabiliyor mu? Evet alabiliyor. Çünkü yukarıda gördük. Yani illa bir fiilin geçişli olabilmesi için cümlenin içerisinde nesne almaya ihtiyacı yoktur. Eylemin kendisi eğer nesne alabiliyorsa bu bir geçişli eylemdir arkadaşlar. Şimdi geçişsiz fiillere bakalım. Nesne alamayan fiillere de biz geçişsiz fiil adını veriyoruz çocuklar. Geçişsiz fiiller de ne? Durum fiilleridir. Yani bu fiiller nesne alamazlar. Erkenden uyumuş. Neyi uyumuş? Kimi uyudu? Uyumuş. Alamaz. Bu saate kadar acıkmadın mı? Neye acıkmadın? Kime acıkmadın? Cevap yok. Hatanın düzeltilmesi için başvurduk. Neyi başvurduk? Kimi başvurduk? Cevap yok. Yeni bir kitaba başladım. Neyi başladım? Kimi başladım? Bakın neyi veyahut kimi? Bu soruları sorduğunuzda cevap alamadığınız eylemler geçişsiz eylemler ya da geçişsiz fiillerdir. Oldurgana gelelim. Bu iş burada işte yine karşımıza ne çıkıyor? Ekler çıkıyor arkadaşlar. Oldurgan fiil şu. Geçişsiz bir fiili, bakın geçişsiz bir fiili buradaki eklerle yani ıtırdır ekleriyle geçişli yapmak. Bunu ben size örnekle açıklayayım. Bakın bebek uyudu. Uyudu yüklem. Uyuyan kim? Bebek özne. Neyi uyudu? Kimi uyudu? Cevap olmadığı için geçişsiz fiildir. Şimdi elimde ıtırdır ekleri var. Bu eklerden birisini uyumak fiiline getireyim. Ve şöyle bir cümle kurayım. Bebeği uyuttu. Bebeği uyuttu. Bakın şurada T2 var. Uyuttu, yüklem. Kim? O. Kimi? Bebeği belirtili nesne. Mesela bebek ağladı. Geçişsizdir. Ama şöyle yapalım. Bebeği Ağlattı. Bakın T ekini getirdim. Burada artık ağlamak fiili geçişsizdir ama ağlatmak fiili geçişlidir. Ve ben bunu nasıl yaptım? Itır, dır eklerinden biriyle yaptım arkadaşlar. Bakın. Bütün işler çabucak bitti. Neyi bitti, kimi bitti? Cevap yok. Ama neyi bitirdi? İşleri. Bakın burada bir R eki fiilin eylem alması, yani eylemin nesne almasını sağlamış. Mesela yolcular otobüsten inmişler. İnmişler yüklem. Neyi indim, kimi indim? Cevap yok. Neyi inmişler, kimi inmişler? Cevap yok. Ama yolcuları otobüsten indirmişler dediğimde indirmişler. Kimi? Yolcuları. Bakın burası nesne oldu. Çünkü burası dır ekini almış oldu arkadaşlar. Ve son olarak da çocuklar ettirgenliğe bakalım. Ettirgenlik kolay. Geçişli olan bir eylemin geçişlilik derecesini arttırmaktır. Bu çok basittir. Mesela eski eşyaları topladım. Şuradan bakalım. Topladım. Yüklem. Neyi topladım? Eski eşyaları, nesne. Bakın. Geçişli bir eylemin geçişlilik derecesini arttırdım. Eski eşyaları toplattım. Bakın burada size bir tüyo vereyim. Bunu şuradan anlarsınız. Şimdi geçişli bir eylemin geçişlilik derecesini arttırmak. Neyi topladım? Eşyaları. Bakın toplayan kim? Benim. İşi yapan benim. Toplattım. Toplattım. Artık burada işi ben yapmıyorum. Ben işi başkasına yaptırıyorum. Ettirgen fiillerin en önemli özelliği budur. İşi başkasına yaptırmaktır çocuklar. Konu özetle bu kadar. Bunun arkasında bir tane etkinlik var. Yine bu etkinliğimizi ben bu videoyu izledikten sonra sizlerin yapmasını istiyorum. Bu noktada konularımız artık bitti. Hepinize iyi çalışmalar. Online derslerde görüşmek üzere çocuklar.